Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nin önemli hububat merkezlerinden Mardin'in büyük bir bölümünde mısır hasadını tamamlayan çiftçilerin makarnalık ve ekmeklik buğday ekimi başladı.
Çiftçinin dikkat etmesi gereken belli bazı temel noktalarımız var.
Çiftçilerin yüksek verim alması ve girdi maliyetlerinin düşmesi konusunda Mardin Artuklu Üniversitesi Kızıltepe Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yusuf Doğan tavsiyelerde bulundu.
Toprağı üzerindeki bulunan bitki artıklarını yakma yoluyla değil, goble diskle parçalanarak toprağa karıştırılması gerekmektedir. Biz bunu niçin öneriyoruz? Hem mevcut topraktaki organik madde miktarı artsın, hem de toprak yüzeyinde anızlar birikimini sağlayalım ki rüzgar erozyonuna karşı toprak bir yerden bir yere taşınmamış olsun.
Toprağın mutlaka anızlı bırakılması gerektiğini söyleyen Profesör Doğan, fazla gübrenin neden olacağı sorunlara değindi.
Ne yazık ki gübre olayı oldukça fazla atılmakta ve bu da toprakların ilerideki dönemlerde çoraklaşmasına ve kayıplarına neden olmaktadır. Eğer burada ekim yapılacak olan çiftçilerimiz vermesi gereken miktarları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ondan önce bir toprak analizi şart.
Doğan ayrıca verim artışı için sertifikalı tohuma dikkat çekti.
Atılacak tohum miktarı yine bizim için önemlidir. Çünkü öncelikle sertifikalı tohum kullanmamız gerekiyor. Sertifikalı tohum kullanıldığı zaman ortalama %30 oranda bir verim artışına sebep verir. Çünkü sertifikalı tohumda çimlenme gücü ve safiyet oranı yüksek olduğu için atılacak tohum miktarını da ona göre düşmektedir.